Merhabalar, benim adım Gülşen. Mersin'den katılıyorum. Kendi yaşamımda, yaşamımı daha doğrusu anlamak için ve kendime fayda sağlamak için bu eğitime katıldım. Daha tam oturmadı ama güzel bir eğitim. Çalışma yaptıkça, ilerledikçe bu yolda güzel adımlar atacağıma inanıyorum. Şebnem Hocama çok teşekkür ederim.
Burada olmak çok güzel. İyi ki gelmişim. Sizleri çok seviyorum. Bu kadar. <laughs>
Selamlar. Ben Kuantum Drama Eğitimi katılımcılarından Galya Yıldız. Birçok eğitime katılmış, yani birçok kişisel gelişim adı altında olan birçok eğitime katılmış biri olarak konuşma yapmak istiyorum. Kendimi keşfetmek adına, bu hayattaki misyonumu bulmak adına ve kendimi bir şekilde dengeye getirebilmek adına birçok eğitime katıldım, araştırmalar yaptım. Fakat katılmış olduğum birçok eğitimde %100 tatmin olarak ayrılmadım o eğitimlerden. Soru işaretleri %100 gitmedi kafamdan. Kuantum tekniğiyle cevaplarını bulamadığım birçok sorunun cevabını buldum. Çünkü kuantum tekniği bize sistemi öğretiyor, sistemi anlamamızı öğretiyor. Yani yaşanan olaylar, yaşanan bütün yaşananların nedeninin sebebini bize gösteriyor. O yüzden şöyle bir kapanış yapmak da istiyorum. Bütün katılmış olduğum eğitimler puzzle'ın bir parçası idi sadece. Kuantum tekniği ise bana bütün resmi görmemi sağladı. Birçok farkındalıklar yarattı. Birçok dönüşümler, inanılmaz güzel dönüşümler yaşamamı sağladı. O yüzden herkese kuantum tekniğini herkese öneriyorum. Hocama da, Şebnem Tacigut'a Çok teşekkür etmek istiyorum. Şebnem Tacigut'a ve bütün ekibine çok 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 teşekkür ediyorum.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Neden Şebnem Tacigut, neden kuantum eğitimi?
Adım Cem Taşçı, İngiltere'den geliyorum. Genelde duygularla ilgili, bilinçaltıyla ilgili, beyinle ilgili çok ruhsal çalışmalarım olmuştu. Ama buna belli bir ara vermiştim 10 sene gibi. Dengemin tekrar bozulduğunu hissettim ve arayışa girmiştim. O sırada her şeyi kainata bıraktığım için doğal olarak geldi. YouTube kanalıyla bir baktım Şebnem Hanım'la tanıştım. Ondan sonra da arkası arkasına 3-4 ay kadar dinledim ve mükemmel bir kendimde bir değişiklik, pozitif hissetmeye başladım enerjisini ve katılmak istedim. Ve tam o sırada da geleceğim sırada Türkiye'ye ve aynı tarihte tam isabet oldu ve hemencecik kaydoldum. Ve de aynı zamanda bir arkadaşımı da getirdim, akrabamı ve inanılmaz derecede güzel bir enerji, mükemmel bir kişiliği var. Çok ama çok memnunum. İkinci derece level'a katılmak istiyorum.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Merhabalar. Neden Şebnem Tacigut, neden kuantum eğitimi?
Ben Azerbaycan'dan geldim. Şebnem Hanım bana ablam önerdi. Severek geldim. Uyanık sanıyordum kendimi. Şebnem Hanım'la daha uyandığımı hissettim. Kuantum bana çok şey kattı. Verdiğinin sana 3 katıyla geri döndüğünü öğrendim. Bu benim natürel halime çok yakındı. O yüzden çok iyi kavradım. Şebnem Hanım'ı çok seviyorum. Level 2'ye de katılmayı düşünüyorum.
Size ne gibi farkındalıklar yarattı bu eğitim?
Şahsi ve özel hayat, özel ve iş hayatımda bana çok şey kattı. Farkındalık sundu. Bilerek, bilmeyerek değil de artık farkına vararak yaşamayı tercih ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Eğitime geldim, çok mutluyum. İyi ki gelmişim diyorum. Keşke daha önce gelseydim. Ama şu anda çok daha iyi hissediyorum. Çok umutsuz ve çaresiz hissediyordum kendimi. Şu an duygularım çok daha farklı. Şebnem Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Çok seviyorum kendisini. Çok güveniyorum.
Neden Şebnem Tacigut?
Kendini arıyorsan buraya gelmek zorundasın. Buraya geldiğin zaman nasıl kendini olabildiğini, nasıl kendini olabileceğini, nasıl var olabileceğini inan burada öğrenebilirsin.
Neden kuantum?
Kuantum, yüce yaradanımızın ilahi sistemini algılayabilmek istiyorsan burada öğrenebilirsin.
Eğitim nasıldı?
Gelip görmeden, yaşamadan anlayabileceğiniz, algılayabileceğiniz bir şey değil. Görmeniz ve yaşamanız lazım.
Peki Level 2'yi düşünüyor musunuz mu?
Kesinlikle düşünüyorum.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Gelin, görün, deneyimleyin ve mümkün olmayacağını zannettiğiniz her şeyin mümkün olabileceğini kendinize burada gösterin.
Merhabalar. Neden Şebnem Tacigut? Neden kuantum eğitimi?
Zorlu bir süreç geçirdim hayatım boyunca. Sonrasında tesadüfen Şebnem Hanım'ın videolarını gördüm. Enerjisini çok güzel hissettim ve orada olmalıyım dedim ve kuantum hakkında hiçbir bilgim yoktu. Şebnem Hanım'ın kitaplarını alıp kuantumla ilgili fikir edinmeye başladım. Şansıma eğitim açıldı ve buraya geldim. Ve iyi ki de gelmişim. Çok şey öğrendim. Değersizlik duygumdan nasıl kurtulabilirim onu çok güzel hissettim. Buraya gelen Çiğdem'le buradan gidecek Çiğdem arasında çok fark var. Kendime güvenim var. Hayatıma yeni bir yol çizmek için kendime güvenim var ve yeni adımlar atmak için çok kararlıyım.
Harika. Level 2'ye katılmayı düşünüyor musunuz?
Level 2'ye de katılmayı düşünüyorum ve nasip olursa Level 3'ü de tamamlayıp bu işi artık meslek haline getirmek istiyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Merhabalar.
Merhaba.
Neden Şebnem Tacigut? Neden kuantum eğitimi?
Yarı uyur haldeyken Instagram'da gezerken bir reklam çıktı karşıma. Bir Instagram sayfası ve Şebnem Tacigut yazıyordu. Kuantum sistem. Merakım oldu bir alanda ama daha merakla böyle araştırma yaptım. Videolarını izledim. Kendimi geliştirme adına katılabilirim frekansıyla direkt aradım.
Ve onayı aldım, buraya geldim. İyi ki de gelmişim, iyi ki de burada bu güzellikleri edinmişim. Adımlarımı yavaş yavaş atarken artık hızlanacağım ve koşacağım. Level 2'de de buradayım.
Harikasınız. Sizin bir sürü farkındalığınız oldu değil mi bu alan?
Evet, farkındalığım katlaya katlaya yukarı çıktı.
O zaman Level 2'ye katılmayı düşünüyorsunuz.
Düşünüyorum tabii, koşa koşa geleceğim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, ben teşekkür ederim emeklerinize.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Nilgün Hanım, neden Şebnem Tacigut, neden kuantum drama uygulayıcılık eğitimi?
Uzun süredir takip ettiğim ve çok severek kitaplarını tanımadan önce okuduğum, sonra YouTube'da tanımlayabildiğim, bana çok yakın duygularının geldiği, çok içten enerjisiyle buluştuğunu hissettiğim bir insan olduğu için geldim.
Kuantum eğitimi size neler kattı?
Şu an içinde bulunduğum duygu ve yaşadıklarımdan sonra onları o kadar kolay dile getirmek ya da sözcüklere dökmek hiç kolay bir şey değil. Çünkü hani denir ya, sadece yaşanır, anlatılamaz. Yaşarsınız, hissedersiniz ama bunları sözcüklerin karşılığında tam anlamı yoktur.
Çok teşekkür ediyorum size. Merhabalar. Neden Şebnem Tacigut, neden kuantum eğitimi?
Neden Şebnem Tacigut? Tekamül yolculuğumu en iyi şekilde sürdürmek için. Şebnem Hanım'ı yaşamak gerekiyor. Burası öyle bir yer ki yaşamadan bilemeyiz. Ama şunun garantisini veririm. Videolarda nasılsa aynı o şekilde doğal, yapmacıklığı yok. Aynı ben, sen, biz, hepimiz biriz yani. O şekilde.
Kuantum eğitimi neler kattı size?
Mükemmel bir şey. Şu an özgürleştim. Yani o kelimelere kelime bulamıyorum onları ifade etmek için ama herkes gelsin. Herkes gelsin.
Herkes Level 2'ye gelecek misiniz?
Bu duyguyu yaşasın. İnşallah çok niyetim var.
Katılmaya niyetiniz var. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim herkese.
Yine bir Şebnem Tacigut mucizesini yaşıyoruz bu kampta. Yine sürprizlerle dolu, yine şaşırarak dönüyoruz, yeni bilgilerle dönüyoruz. Geldiğimiz gibi dönmüyoruz. Bambaşka farkındalıklar, bambaşka yetenekler, bambaşka şifalarla dolu olarak ikinci kampa hazırlanıyoruz. Şiddetle tavsiye ediyorum, mutlaka gelin, kaçırmayın.
Sizinle tanıştığım için çok mutluyum. Buraya geldiğim için çok mutluyum. İyi ki gelmişim. Büyük resmi görme fırsatım oldu. Bunun için size teşekkür ediyorum. Şebnem Hocama teşekkür ediyorum. Artık beraberiz.
Merhabalar.
Merhaba.
Neden Şebnem Tacigut, neden kuantum eğitimi?
Neden Şebnem Tacigut? Şebnem Tacigut'u ilk gördüğüm andan itibaren onu içimde hissettim. Sanki onu çok uzun yıllardır tanıyormuş gibi. Ve böylece adım attım. Neden kuantum? Uzun yıllardır bir arayış içindeyim ve kuantumda kendimi bulabileceğimi hissettim. Ve öyle de oldu. Bu adımı attığım için hiç pişman değilim. Karanlık içinde kalan bütün herkese kararı vermelerini ve adım atmalarını tavsiye ediyorum.
Level 2'ye katılmayı düşünüyor musunuz?
Düşünüyorum.
Kesinlikle diyorsunuz.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Ben buraya geldiğim için çok mutluyum. Birçok eğitim aldım aslında ama kuantum benim için son noktaydı. Bu eğitimi de hep en başından beri Şebnem Tacigut'tan almayı çok istedim. Şükür nasip oldu. Kesinlikle bu ortamı herkesin tatmasını, eğitime devam edip etmemek konusunda kişilerin fikrini bilemem ama en azından kendileri için bir kere de olsa bir kampa katılmalarını tavsiye ederim. Kesinlikle kendilerine bir şeyler katacağını, yollarını açacağını düşünüyorum. Herkese tavsiye ederim. Ben kendi adıma çok mutluyum.
Şebnem hocamı iki kere izledim YouTube'da ve kendimi burada görmek istedim. Hiç düşünmedim, buraya beni çekti ve çok mutluyum. İnşallah 2 level ve 3 level'da alacağım Allah'ın izniyle. Ağlamak güzelmiş, <laughs> güzel bir şeymiş. Onu burada hissettim. Her bir dersten sonra rahatladığımı hissediyorum, mucize gibi. Çok teşekkür ediyorum.
Şebnem Hanım'la tanışmak hayatımda büyük bir fark yarattı. Teslimiyet duygusunu öğrendim. Gerçekten teslim olduğumda ne kadar mutlu olduğumu öğrendim. Bilinçaltını okuyabileceğime hiç inanmazdım ama ne kadar kolay olduğunu öğrendim. Çok teşekkür ederim Şebnem Hanım.
Ben Şengül Kaçmaz. Hayatımın anlamını ve hayatımı kolaylaştırmak için geldim buraya. Buradaki almış olduğum eğitimde her şeyin ne kadar kolay olduğunu görebildim. Teşekkür ederim.
Kuantum.
Enerjileri hissettiğimden dolayı, karşımda olduğundan dolayı kuantum öğrenmek istedim.
Peki neden? Şebnem Tacigut.
Ben onu bir programda gördüm YouTube'da, İlkay Buharlı'da. Arayıştayken ne? YouTube'a girip öyle bastım, Şebnem'i gördüm İlkay'da. Onu seyrettim, hoşuma gitti.
Peki
Yani çekti enerjisi beni.
memnun kaldın mı?
Kaldım. Ama kendimden değil o kadar.
Level 2'yi düşünüyor musun?
<laughs> Düşünüyorum. Ama tam kararımı veremedim, emin değilim. Hani süreç az olduğu için bir bakmam lazım bence. Ama düşünüyorum. Sadece sanki ben kapalıyım diye çok bir şey alamadım. Hissettim ama açamadım, öyle değil.
Son olarak söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok.